Diken Usta bakalım, başka bir atölye var da oradaysa.
Buyurun.
Haber ajansı falan bakabilir miyim abi?
Tabii tabii.
5 tane yorgan çeşitimiz var abi. Abi sizlere güzel bir Türk kahvesi söyleyeyim. Satenler. Bunları indirmeye gerek yok herhalde çok.
Mesela
Şunları da çekeyim şöyle.
takımdır. Dört yastığı, bir çarşafı, pikesi.
Şöyle bir abi oraya geçen önden o bir resim.
Yükselirse
Böyle çekimini bakacağız da.
tamam.
Şimdi bir fiyatları al bir şeye.
Al fiyatları abla. Tek mi çift mi? Çift. Sen Afganlısın ya.
Çek üstüne. Yine alalım. Şunu çek. Kimyacıdır onun.
Mudanya.
Sizin köye de Mehmet geldi.
Dayısı aşağıdadır. Dayı.
Abi şöyle gelmen lazım. O sağ tarafa şöyle elini ama.
Buranın en önemli özelliği yorgancıların yorganın çok kıymetli olmasıdır burada. O kadar 50'ye yakın çeşitimiz var.
Hangi çeşitleriniz var efendim?
Birincisi bir kere antibakteriyel yün yorganlar.
Evet.
Buranın en büyük özelliği odur. Sağlık için kullanılır. Yün işini de Türkiye'nin en iyi ustaları bizim Maçka bölgesinden çıkar. Ben de Karadenizliyim ama Maçka bölgesinden çıkar.
Evet.
Yani el işli emek, el emeği, göz nurudur burada.
Hangi çeşit yorganlar?
Günde bir tane yorganı bile zor çıkaran ustalarımız vardır. Çok kıymetlidir.
Hangi çeşit yorganlar var efendim burada?
Şimdi bir akfil yün yorgan dediğimiz birebir yorganlarımız. İki, ceyize hitap eden hem nakışlı hem de çift dikişli yorganlarımız var. Üçüncüsü gökkuşağı dediğimiz 40 parça yerden oluşan yorganlarımız var. Dördüncüsü bambu yorganlarımız var.
Evet.
Kuş tüyü yorganlarımız var. Artı bunun haricinde günlük kullanabildiğimiz silikon yorganlarımız, yani her evde basitçe artık gençlerin kullandığı yorganlar var. Vardır. İpek satenden yapılma, yine ustamızın çok özen göstererek üzerinde her türlü deseni uygulayabildiğimiz yorganlarımız vardır. Bunlar da ipek yorganlarımızdır. Biz
Ne kadar efendim ipek yorganların fiyatı?
ipek yorganlarımız 1500 lira.
Niye o kadar çok değerli? 1500 lira.
Ya bir ipek olması, İki, hakikaten ustalığın ipeğin üzerinde el işçiliği yapmak çok zordur.
El işçiliği yorganı bunlar.
Yani tabii bunların hepsi el işçiliğidir. Makine yorganları çok düşüktür. Yani makine yorganları günümüzde fiyat olarak çok daha onda birine kadar makine yorganı bulabilirsiniz. Ama makine yorganıyla ipek yorganımızın, yün yorganlarımız arasında uçurum vardır. Vallahi, sağlığına düşkün olan herkes yün yorgan almak zorunda. Her insan evlenirken ceyizinde mutlaka ve mutlaka yün yorgan bulundurması lazımdır.
Peki.
Yani el işçiliği iyi bir yorganı günde bir tane anca çıkarabilir. Tiftik günü var, koyun günü var.
Peki keçi mi?
Tabii keçi günü de var. Burada en az kullandığımız kuş tüyü yorganlarımız tüyleri çok ağır olduğu için onu az kullanıyoruz.
Hı hı.
Ama genelde ağırlıklı toplumun kullandığı yün, kuzu yünü.
Evet.
Kuzu yünü ağırlıklı kullanıyoruz.
Peki kuş tüyü yorganların fiyatları nedir?
Kuş tüyü yorganlar da yine onlar da aşağı değil, 1500 civarında. 1500 civarında sergiliyoruz.